Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Analig serimizin birinci bölümündeyiz arkadaşlar. Analig serimizin birinci bölümündeyiz. Evet arkadaşlar, Analig'e büyük bir şekilde başlıyoruz. Hemen İngiltere Ligi, KOZMİKEREN FC takımımızın adı. Çağlar bilmem ne var. Teknik direktör. Burada ben şimdi kimi seçsem? <laughs> Bir sürü oyuncu var filan filan. Oyuncu diyorum, teknik direktör var. Arkadaşlar bu arada şu anda logomuz ve formamız yok. En kısa zamanda formamızla logomuzu yapacağım arkadaşlar. Önceki MyClub videomuzu da izlemeyi unutmayın. Videonun ilk başında iyi kartı çıkacaktır. Ben buradan bak şimdi Cruyff'la Maradona arasında kaldım. Kimi seçeyim? Kimi seçeyim? Hadi lan. Johan Cruyff'u seçiyoruz. Ama tabii ki anam okey dedim. Ana, ha, geri döndüm. Tamam. Hemen adımı durun arkadaşlar. Hemen adımı Eren Aylıkçı yapıyorum. Büyük harfler. Eren Aylıkçı dedik. Vatandaşlık bölge tabii ki de Türkiye. Hop aşağı indik. Geldik Türkiye'yi seçtik. Ben şöyle bir şey seçmek istiyorum. Spor giyim. Spor giyimi seviyorum. Ya da şu mu olsa ya? Gömlek. Aynen gömlek olsun. Okey dedik. Gördüğünüz gibi. Transfer sıklığı bilmem ne bilmem ne. Şimdi yendi. Euro seçiyoruz. Tamam. Güzel. Evet. Okey dedik. Hadi bakalım. Takımımızı kuruyoruz. Bakalım hangi transferler, nasıl maçlar yapacağız. Büyük bir analiz serisi olacaktır. Arkadaşlar bu arada ben bilgisayardan oynuyorum. Onu da söyleyeyim. Aha! Johan Cruyff. Johan Cruyff diyorum. Eren Aylıkçı burada. Evet. Geziyoruz şu an salonu filan. Başkan bizi gezdiriyor. Evet, hoş geldin Eren Aylıkçı. Bak bunlar takım oyuncuları. Tanışabilirsin filan diyor. Evet, tanıştık. Schmeichel'la kim o ya? <laughs> Tanıyamadım pek. Aa, Vardy. Vardy. Vardy'ciğim senden büyük bir performans bekliyorum diyor Eren Aylıkçı. <laughs> Evet, geziyoruz şu an. Başka oyuncularımız da geldi. Elimizde kahve fincanı var. Yok fincan değil o ya. Kahve sadece herhalde. Gördüğüm kadarıyla. Evet, başkanımız sağdayız. Çok iyi. Sağdayız.
Woohoo. Evet, atlattık. O ne drive ne ya, boş verin. Evet, bekliyoruz şu an. Sezon hedefleri. Hedef belirleme. Başkan telefonla konuşuyor şu an herhalde. Aynen. Bakalım bize sorular soracak. Eren Aylıkçı, sizinle bu sezon hedeflerine görüşmek istiyorum. Elbette görüşürüm başkanım. Bu kulübün giderek güçlenmesi için ligdeki hakim konumumuzu korumamız gerekiyor. İşte bu nedenle bu sezonki hedefimizi sezon Avrupa Kulüp Şampiyonası için katılma hakkı kazanabileceğimiz bir sırada bitirmek olduğunu düşünüyorum filan filan diyor başkanımız. Avrupa Kulüp Şampiyonası için katılma hakkı hedeflemeye ne dersiniz? Ya arkadaşlar ben katılırım. Avrupa'da şampiyon olmak isterim elbette. Katılıyorum. Avrupa Kulüp Şampiyonası için katılma hakkı kazanmak bir numaralı hedefimiz. Güzel. Başkan bizimle sezon hedeflerini konuşuyor. Arkadaşlar nasip ederse Şampiyonlar Ligi'ni kazanacağız. Fethedeceğiz. Sabaha kadar buradayız. Evet. Bazı oyuncularımız var burada bilgisayar başında. O zaman anlaştık. Siz başta olduğunuz sürece bu işe yarayacağına eminim dedi bize sevgili başkan. Evet başkan. <laughs> Evet evet diyor. Aynı fikirdeyiz. Filan filan diyor. Oyuncularımız, menajerlerimiz. Tamam, ne kadar sorguya aldınız ya. Hadi gelin bir Analig'in menüsüne gelelim. Evet. Geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Basın toplantısı. Evet, Eren Aylıkçı koltuğa geçti. Mikrofonlar ve menajeri yanında. Bakalım hangi soruları soracaklar bize. Yeni menajer olduğunuz için sizi tebrik ederiz. Takım içi planınız nedir? Tercih ettiğiniz sistem derhal getirecek misiniz? Yoksa takımın alışkın olduğu sisteme sadık mı kalacaksınız? Benim arkadaşlar bence iyi bir denge kalmamız gerekiyor. Kendi fikirlerim var. Oyunculara bağlı. Oyunculara göre bu oyunu oynayacağım arkadaşlar. Bu fırsat için sizlere tüm kalbimle teşekkür ediyorum. Nasıl bir yaklaşım sergileyeceğim oyuncularımla görüştükten sonra karar vermek istiyorum. Ne de olsa sahaya çıkıp oynayan onlar. Oyuncuların fikirlerine saygı duyuyorum ve onlara iyi bir işbirliği inşa etmeyi umuyorum. Güzel açıklamalar veriyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakalım başka sorular. Bu sezon nasıl bir futbol oynamak istiyorsunuz? Bakın bu soru çok güzel.
Bakalım cevaplar ne? Temiz, centilmence bir futbol, iyi bir gösteri. Ben iyi bir gösteri yapmak isterim arkadaşlar. İnsanlar sonuç görmek istiyor diye onları suçlayamazsınız ama ben en iyi gösteriyi ortaya koymanın kazanmak kadar önemli olduğunu düşüncesindeyim. Kazanacaksak bunu klas bir şekilde yapın. Taraftarların görmek istediği oyun tarzı ve ben onlara bunu göstermeyi amaçlıyorum. Helal Eren Aylıkçı, helal. Ve basın toplantısı bitmiş oluyor. Kozmikeren FC takımının başına Eren Aylıkçı geçiyor. Analige hoş geldik. Hoş bulduk. <laughs> Evet arkadaşlar, geldik. Menajer ofisinde bir bildirim var. 1 milyon şeyimiz var. Takipçimiz. Mesajlarda ne var bakalım. Antrenman programları, yetenekler, bilmem ne bilmem ne. Çıkalım ve transfer bütçemize bir bakalım. Transfer bütçemiz 477 milyon euro, 19 milyon euro maaş. Bu güzel. Bir oyun planımıza bakalım arkadaşlar. Oyun planına geldik. Basit ayarları kullanmak istemiyorum. Oo, güzel arkadaşlar, çok iyi. Çok iyi bir oyuncularımız var. Vardy var 86. Valis, ben şöyle sol açık sağ açık oynuyorum. Şöyle yapıştırıyorum. Güzel. Aynı şekilde devam. Arkadaşlar Jorginho'yu buldum Chelsea'den. Bir bakalım. İstek atanın transfer görüşmesini başlat diyelim. 50 milyon euro. 4 maaş olur. Maaş sıkıntı değil. 45 olur. Yıllık maaş tam bu olur. Okey dedik. Gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bize bir tane sol açık lazım. Sol açık. Hemen buradan seçelim. Sol açık seçtik. G'yi kaldır. Tamam oldu. Ara dedik. Arkadaşlar Marcus Rashford'u buldum. Hemen ona da bir istek atalım. 80 milyon euro. Şimdi bunu 72 olur. Maaş bir tık. Tamam. Sözleşme süresi 1 yıl olsun. Galibiyet bonusu arttır koçum. Bunu da arttır.
Hatta full yapalım biz bunları. Gelme şeyi çok olsun. Oynadığı maç bonusu da olsun. Serbest kalma ücreti de olsun. Tamam artık kabul edersin yani. Rashford. Kabul etmezsen eşek ol yani. Evet, şu anlık transferlerimiz böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. <laughs> Hemen bir zaman ileri al diyelim. İleri dedik. Bakalım ilk maçımız kimle olacak? Görüşme günleri atladık atladık. Dördüncü güne geldik. Bakalım bir şeyler diyecekler mi? Görüşmeler. Hadi be kabul edin be. Hadi be. Jorginho başarısız. Rashford başarısız. Abi bu takıma kimler gelecek ya? Ben yine listelen oyunculara ekleyeyim bunları. Şu anlık transferlerimiz yok arkadaşlar. Yani oyuncular gelmiyor. Hemen başka oyunculara bakalım. Genç takımda birileri var mı acaba? Genç takımda çok birileri yok. Acaba şeyi alabilir miyiz ya? Durun bir Jadon Sancho. Aynen Sancho. Hemen bir yazalım. Ana. Sancho yazalım. Sancho. Enter dedim. Sancho dedik. İki oyuncu çıktı. Biri Jadon Sancho, bir de Jaime Sancho. Ne alakaysa. 86 bir istek gönderdim. Gönderelim. 89 milyon euro. Ay bunlar maaşı çok istiyor ya. Maaş ve transfer ücreti. 71. Yani. Tamam lan 80 olsun. Nereye kadar çıkıyor full yapsak 99. Biz 80 yapacağız. Maaşı bir tık düşür. Okey dedik. Hadi be Sancho sen bile gel ya. Hadi sen bari gel. Lütfen Sancho lütfen. Seni seviyoruz Sancho. Lütfen hadi. Görüşme günü. Bakalım. Hadi kabul et Sancho. Yok, Sancho <laughs> bekleniyormuş. Yetenek avcılığı. Borja diye bir sol bek bulmuş. Bir bakalım özellikleri nasıl. Borja. Sporting Lisbon'da. Hızlı 85. Güzel bir oyuncuya benziyor. Dayanıklılık 82. Güzel bir oyuncuya benziyor. Buna da bir istek gönderelim aynen. 75 lig olsun. Transfer ücreti 2 milyon mu? Acık arttıralım yazıktır. 3 milyon yapalım hadi. 3 milyon euro dedik. Maaşı biraz daha arttıralım. Okey.
Kabul eder. Kabul ederler artık. Hadi bakalım zaman ileri al dediğim. Hadi Sancho evet de. Lütfen evet de. Sancho yanıt bekleniyor. Kabul etmiş. Aynen Borja da kabul etti. Jadon Sancho'ya bir hoş geldin diyelim. Hoş geldin Zayden diyorum. Jadon Sancho. Hoş geldin takımımıza. Hemen bu sol beki de alalım diyeceğim. Kabul mü etmiş? Yok, bu bekleniyor. Evet, Jadon Sancho. Hoş geldin takımımıza be. Hoş geldin. Jadon Sancho ilk transferimiz. Evet arkadaşlar, Jadon Sancho takımımıza katıldı. Gördüğünüz gibi Jadon Sancho. Hoş geldin takımımıza. İyi anlaştık bence. 80 milyon euro. Hoş geldin. Takım verilerimizle, verilerimiz diyorum, menajerlerimizle, teknik direktörlerimizle görüşüyor, fotoğraf çekiniyor. Hoş geldin Sancho, seni çok seviyoruz falan diyor. Bu formanın hakkını vereceksin diyor Eren Alikcan'a. Bu formanın hakkını vereceksin diyor. Merhaba, adım Jadon Sancho. Bu formayı giyme şansına sahip olduğum için bu büyük onur ve zevk diye bir şeyler diyor. Maç gününüzde hepinizi görmeyi umuyorum. İlk maçımda elimden geleni yapacağım diyor Jadon Sancho. Hoş geldin. Evet bakalım sol bekimiz ne demiş? Sol bekimiz evet demiş. 3 milyon euroya anlaştık. Sol bek de aldık. Hoş geldin Borja denen adam. <laughs> Evet takımımıza bakalım hemen. Evet Jadon Sancho geldi. Gördüğünüz gibi hemen oyun planına anam. Oyun planına girelim. Oyun planı. Şu Barnes yerine hemen yapıştıralım Jadon Sancho'yu. Kaç oynar bilmiyorum ama 82 tamam. Sancho için ideal. Acaba sağ mı sol mu? Bir bakacağım. Şu ayak sağ. Tamam. Sol. Sol ayak onun için iyi olacaktır. Güzel. Aa, İslam Slimani var. Güzel. Hadi bize bir G lazım ya. Bir G alalım. Arkadaşlar Havertz'ı buldum. 81 diyor. 72. Maaşı bir tık düşürsek. Şunları full yapalım. Kabul eder belki. Full yapalım. Hadi bakalım. Artık kabul edersin. Lütfen Havertz. Arkadaşlar Havertz inşallah evet der. Takımında bir şey varmış. O Borja denen adam mı geldi? Aynen Borja denen adam gelmiş. Hoş gelmiş. Diğer takımlar dedik. Görüşmeler başarısız. Abi neden hep böyle ya? Neden ya? Bunu listeden oyunculara ekle. Neden gelmiyorsunuz abi? Bizim güzel bir takımımız var ya. Söz veriyorum Şampiyonlar Ligi'ni alacağız ya. Vallahi ya.
Arkadaşlar bu sefer de İlkay Gündoğan'ı buldum. Hemen ona da bir istek atalım. 40 milyon 10. Maaş tane kalsın. Tamam. Aynı şekilde dedik. Okey. Evet arkadaşlar, Analig bölümümüzün de sonuna geldik. Sizi sevdiğimi unutmayın. Abone olup like'ınızı yağdırın. Bu arada sizden tam tamına süper bir beğeni patlaması, yani sizden 10 like bekliyorum diğer Analig bölümümüz için. Görüşürüz ben. Pişu.